Çocuğun söylemiş olduğu bazı kelimeler var, argo kelimeler diyelim. Bu argo kelimeleri söylediğinde onlara nasıl davranmalıyız?
Çocuklar argo kelimeler veya küfürler duyduğunda tekrarlama eğilimindeler genelde. Ve hani bunu böyle gözünün içine baka baka seni denemek için mutlaka bir savuruyor. Ondan sonra anne babadan aldığı tepkiye göre de bunu savurmayı ya sürdürüyor ya da sonlandırıyor. Biz burada şunu söylüyoruz. Bir kere çocuklar her zaman anne babalarını model alırlar bu konularda. Yani anne babanın argo konuşmuyor olması ve küfürlü konuşmuyor olması çocuğun bu davranışı sürdürmeyeceğinin en önemli şeylerinden bir tanesi. Ama mutlaka çocuk bir deneme yapar. Anne babanın göstereceği tepkiyi görmek ister. Şimdi diyelim ki anne baba çocuk küfrettiğinde güldü. Genelde öyle oluyor. <laughs> 2-3 yaş çocukları böyle bir küfrediyor. Şimdi komik bir şey gerçekten ve insanlar gülüyorlar. Çocuk direkt şöyle düşünüyor. İyi bir şey yaptım ben, bak güldüler diyor. Devam ediyor. Sonra o güldükleri şeyi söylememesiyle ilgili bir süre sonra şey başlıyor çocuğa. Bir daha sakın söyleme, o çok ayıp bir şey ama sen güldün. Yani çocuktaki çatışmaya bak. Bu konuda şey davranılacak, hani sabit davranılacak. Diyeceğiz ki biz bu evde kötü sözler söylemiyoruz, bu şekilde konuşmuyoruz. Ama bu konuşmaya devam etti diyelim ki. Burada ne yapılacağını aslında bilmiyorum. Ben genelde şöyle yapıyorum okulda küfrettiklerinde. Biz bu okulda böyle sözler söylemeyiz ve ben bir daha duymak istemiyorum. Şimdi gidebilirsin. Bir kere daha duyarsam tekrar benim yanıma geleceksin diyorum. Benim yanıma geldiğinde şöyle oluyor, oturuyor. <laughs> Geliyor oturuyor ama olsun. <laughs> Bu kötü bir şey çünkü onun için. Yani benim yanıma böyle bir sebepten geliyor olması kötü bir şey. Öyle olunca biz devam ettirmiyoruz. Burada şey kısmı çok önemli. Anne babanın gösterdiği tepki kısmı çok önemli. Mesela anne baba, atıyorum çocuk argo bir söz kullandı. Gülmedi ama o kadar böyle şey yaptı ki anne baba meseleyi büyüttü. Dedi ki biz asla böyle konuşmuyoruz. Sen bunu nereden öğrendin? Ondan sonra kesinlikle böyle konuşmanı istemiyorum. Bilmem ne bilmem ne. Anne öyle bir ya da baba böyle bir tepki veriyor ki çocuk diyor ki ha bunlar bak diyor bu ben diyor ne zaman sinirlendirmek istersem onları ya da benim istediğimi yapmadıklarında ben bu sözü tekrarlarım. Bak böyle olunca bunlar kızıyorlar diyor. Mesela bu duruma da getirmemek lazım. Dikkatini çekmeyeceğiz çocuğun. Bu kelimelere çocuğun dikkatini çekmemek çok önemli. Onun dışında da örnek olmak çok önemli. Mesela sen cayır cayır trafikte orada burada küfreden bir insansan çocuğun küfretmesini bir kere doğal karşılayacaksın. Bir kere sen ne diyorsun burada? Yani anne babanın model olması kısmı, kardeşine vurdu diye çocuğu dövemezsiniz. <laughs> Hani bu çok anlamsız bir şey. Bir kere kendin yapmaman gerekiyor bu davranışı. O yüzden de bir kere anne baba model olmayacak. İkincisi çocuğun atıyorum gülerek ya da işte aşırı abartarak durumu dikkatini o şeye çekmeyecek. Diyecek ki biz bu evde böyle şeyler kullanmıyoruz. Biz bu şekilde konuşmuyoruz.
Ben bir daha bunu duymak istemiyorum. Bu netlikte olursanız eğer zaten birkaç kere daha deniyor. Dediğim gibi çok böyle dikkatini çekmezseniz ve çocukta davranış problemi ya da işte bir şey yoksa sürmüyor, devam etmiyor. Ondan sonrasında unutuyorlar zaten. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu farklı farklı şekillerde. Bu böyle genel bir isim, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu diye. Şimdi bunun 3 tipi var. Bir de impulsivite denilen dürtüsellik tipi var. İlk tipi hiperaktivite denilen hareketliliğin önde olduğu. Yani çocuğun dikkatinde bir problem yok. Gayet dersleri iyi ama hareket halinde sürekli böyle kitaplarda falan geçen örnekler vardır. Adam işte hiperaktif diş hekimi oluyor yetişkin olduğunda. Eyüp Sabri Ercan'ın kitabında geçiyordu sanırım. Hastayı yatırıyor koltuğa, bir etrafında dönüyor, <laughs> bir etrafında dönüyor. Hareket halinde ama dikkatinde bir problem yok. İkinci tipi dikkat eksikliğinin önde olduğu tip olarak geçiyor. Bu çocuklar hareketli değiller ama dikkatleri dağınık. O yüzden bunlar çok ayırt edilemiyor. Bu çocuklar ancak ilkokula başladıklarında evet bu çocukta bir sorun var diye görülebiliyor. Bir de her ikisinin bir arada olduğu mix tip deniliyor buna da. Hem dikkat eksikliği var hem hiperaktivite var. Şimdi şu anda çok moda demeyeceğim de aslında her hareketli çocuğa biz böyle işte aha da bu hiperaktif diye bir etiket koyuluyor birincisi. İkincisi küçük çocuklara erken yaşta böyle teşhisler koyulup yani normalde bir çocuğun biz hareket etmesini bekleriz. Yani taşın doğası nedir? Durmaktır. Bir çocuğun doğası da hareket etmektir. Şimdi okul ve eğitim sistemi bu çocukları sürekli oturtup sürekli böyle oturdukları yerden bir şeyler yaptırmaya çalıştıkları zaman aslında çocuklar doğalarına aykırı davranmış oluyorlar ve oturamadıklarında, halbuki çocuk doğal olarak oturmayacak çünkü bu bir çocuk. Oturamadıklarında deniliyor ki evet bu çocukta bir hiperaktivite var, biz bu çocuğu işte tedavi etmeliyiz. Bunu iyi ayırt etmek gerekiyor. Bunun için de şeyler var, gerçekten testler var. Anneye babaya da soruluyor bu testler, sorular öğretmenine de soruluyor çocuğun. Ve mesela şöyle bir şey diyeyim size, atıyorum çocuk okulda çok hareketli ama evde hareketli değil. Mesela bu çocuk bir hiperaktif değil. Yani çünkü hareketliyse her yerde hareketli bu çocuk. Onun dışında işte şu an soruları hatırlamıyorum ama hem öğretmene bir ölçek gönderiliyor hem anne babaya bir ölçek gönderiliyor. Ondan sonra çocuk izleniyor, takip ediliyor. İşte dikkat testleri vesaireleri var, onlar yapılıyor. Ders başarısına bakılıyor. Yani birçok etmen var. Ve bu tarz teşhisleri koyabilmek sadece çocuk psikiyatristlerinin yetkisinde. Pedagoglar, çocuk gelişimciler, PDR'ciler, psikologlar, hiç kimsenin teşhis koyma yetkisi yoktur.
Bu tarz teşhisleri sadece bir çocuk psikiyatristi koyabilir. O yüzden işte öğretmenlerin yaptığı işte bu çocuk hiperaktif yorumları ya da işte bir psikoloğun söylediği şeyler, bu tarz şeyler geçersiz. Anne baba ya şunu yapabilirler. Evet, ben böyle bir şeyden şüpheleniyorum. Bu çocuğun hani bir dikkat dağınıklığı olduğunu düşünüyorum. Bununla ilgili bir çocuk psikiyatristine yönlendirme yapabilirsiniz. Ama kimsenin teşhis koyma yetkisi yok. Hani bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Çocukta gerçekten bir hiperaktivite ve dikkat eksikliği varsa, şimdi şöyle şeyler oluyor, işte ilaç verdi ama ben ilaca karşıyım, ilaç kullanmadık. Şimdi bunu bir çocuk psikiyatristi verdiyse ve bu gerekli görüldüyse kimse kafasına göre ilacı kullansın kullanmasın böyle bir yorumda bulunamaz. Bu çok yanlış bir şey. Çünkü bunu bir çocuk doktoru, yani çocuk psikiyatristi vermiş ve buna gerek görülmüş. Ve bunun tedavi edilmesi gerekiyor. Tedavi aşamaları içerisinde işte çocuğun bir ders programı yapması, düzenli olması, aynı zamanda hareketli bir şeyler yapması gibi böyle farklı farklı birçok şey var. Bunların hiçbirisini yapmayıp sadece ilaca başvurmak, hani başvuranlar da var. Ya da ilaç kullanmayacağım ben deyip başka başka şeyler yapmaya çalışanlar var. Ama burada şu çok önemli, mutlaka bir çocuk psikiyatristi kontrolünde eğer ilaç kullanıyorsa, onun dışındaysa işte psikolog ya da işte rehber öğretmen çocuğu kontrol altında tutmalı. Anne babaya ve öğretmenlere bu konuda tavsiyeler göndermeli. Çünkü bu çocukların zihinsel bir problemi olmayabiliyor. Ama bildiğim bizim eğitim sistemimizin sürekli oturtmaya çalışıp böyle oturarak bir şeyler öğretmeye çalışma sevdası yüzünden bu çocuklar çok harcanıyor. Böyle bir şüphe varsa gidilecek tek merci çocuk psikiyatristi olmalı.